Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Çok ama çok önemli bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yorumlarda birçok arkadaşımız bahsetmişti. Ben de bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Bugün reklam izleyerek ödül kazanma sistemi geldi. Ama her ülkede gözükmemekte arkadaşlar. Benim bu hesapta ülke Türkiye gözüktüğü için ben de gözüküyor. Ben bir hesabımda reddet dedim. Abi baktım reklam izletmiyor. Konami de diyor ki reklam ayarlarından, kişisel ayarlardan düzeltin. Geliyorum buraya, ekstra diyorum, destek, kişisel ayarlar. Reklam yok, reklam yok. Sonra yorumlarda birçok arkadaşımız bahsetmişti. Reklam ayarlarını nereden açıp kapatabiliyoruz? Bu sorunu yaşayan arkadaşlarımız olabilir. Yanlışlıkla reddet demişsinizdir arkadaşlar. O zaman size reklam izletmiyor, ödülü vermiyor. Görüyorsunuz ama ödülü alamıyorsunuz. Bunun da çözümü şu arkadaşlar. Oyuna girerken ben hemen şimdi oyundan çıktım. Bir de ülkeyi Japonya seçen arkadaşlarda durumu göstereceğim. Şu an bu hesapta ülke Türkiye seçili. Oyuna girerken yuvarlığa basmayıp sağ alttaki 3 çizgiye tıkladığımız yerde orada ayarlar değişmekte. Şimdi bu açılsın arkadaşlar. Onu da göstereyim. Reddet diyen arkadaşlarım reklamı izleyemiyorsa bu şekilde düzeltebilir. Reklam ayarları burada yer alıyor. Reklam ayarlarını değiştir diyorum. Mesela ben izin vermiştim. Reddet diyen arkadaşlarım buradan tıklayıp izin verebilir. Ben tekrardan izin ver desem, oyuna girsem üst üste yapınca acaba ekstradan ücretsiz açma hakkı verir mi? Bunu denemedik arkadaşlar. Hani oyunda bir bug açık gibi bir şey var mı acaba? Kapatıp açıp bir daha mı deneseydik acaba? O da denenebilir. Verdiği hediyeyi kolay kolay konami vermeyecektir. Her sabah 5'te bu hediye verilecek arkadaşlar. Gelen kutusundan şanslıysak belki futbol parası çıkarabiliriz. Bir de Epic paketten açma hakkı. Gelelim şeye. Ve Japonya seçeneği. Benim telefon Poco olduğu için arkadaşlar uygulamayı kopyalayabiliyoruz. Herhangi böyle bir ekstra uygulamaya gerek kalmadan telefonda çift uygulama özelliği var. Ekranı işte kaydırdım, diğer tarafa geçtim ya. Hani aslında yan yana da yapabilirim onu. İki tane logoyu, oyunları yan yana da konumlandırabiliriz. Poco, Xiaomi, Redmi gibi telefonların bu avantajı var. Ben de o yüzden özellikle Poco'yu kullanıyorum. Biraz da fiyat performans reklam gibi oluyor ama reklam değil arkadaşlar. Ben çünkü telefondan öyle kamera falan da aramıyorum. Sadece oyunumu oynasın onu istiyorum. Çift uygulama özelliği var. Herhangi bir multiple account gibi uygulama yüklememize gerek kalmıyor. Ayrıca bir de çift alan özelliği var. Telefonu da ikiye bölüyorum. Bir de oraya hesap açabiliyorum. Hiçbir uygulama yüklemeden yani 3 tane hesabı kullanabiliyorum. Ekstra uygulama yüklersek bunun sayısını da arttırabiliriz. Japonya seçen hesaplarda arkadaşlar reklam izleme seçeneği yok. Ben bu oyun hesapta Japonya seçmiştim. Bakın reklam burada gözükmüyor. Şimdi ben tekrardan oyuna giriş yapıyorum arkadaşlar. Oyun içerisinden de göstereyim. Şimdi birçok hesapta Japonya'da seçildi. Ben de yedek hesapların bazılarında Japonya seçiyorum. Bazılarında farklı ülkede duruma göre seçebiliyorum. Şu an Konami Japonya seçilen hesaplarda hediye vermedi ne yazık ki. Tekrardan şöyle bir oyuna giriş yapalım arkadaşlar. Oyun içerisinden de sizlerle paylaşayım.
Benim gibi eğer reddet dediyseniz, sorun alıyorsanız az önceki hesapta gösterdiğim şekilde reklam ayarlarına izin vermeniz sorunu çözecektir arkadaşlar. Grafik ayarlarını düşürmüştüm, telefon ısınmasın diye. Ha mesela şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu herkeste gözükmüyor. Bedava Ruben Neves hediyesi var. 100 eFootball parası hediyesi var. Bu hesabı da biz fullüyoruz arkadaşlar. Oyun Zamanı kanalımızdan ben her hafta hesap hediye etmeye çalışıyorum. Kerim arkadaşımız bu hesabı bana vermişti. Kiyaza çıkardığımız hesap. Demişti ki abi bu hesabı fulle bir arkadaşımıza hediye et. Ben de dün başladım arkadaşlar. Finalini büyük ihtimalle hafta sonu yayınlamaya çalışacağım. Uzun süre girilmemiş bir hesap. Zamanında açılmış, sonra girilmemiş. Konami bu hesaplara tekrar hoş geldiniz diye hediye veriyor. Çünkü çoğu hediyeyi kaçırdılar ya bu hesaplar arkadaşlar. Konami bu şekilde tekrardan hoş geldin diyerek hediye veriliyor. Bizler de sürekli oyunu aktif oynayan arkadaşlar da bu hediye gözükmemekte arkadaşlar. Ara veren, uzun süre ara veren arkadaşlar da tabi hesabın silinmemesi de gerekiyor. 6 ay geçme durumlarında Konami hesabı da silebiliyor. Ona da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Mesela Japonya seçenlerde de bedava reklam izlemeli hediye bulunmuyor. Diğer ülkeleri seçen arkadaşlarımız varsa yorum yazarak bizlerle paylaşabilir. Acaba hangi ülkelerde gözüküyor, hangi ülkelerde gözükmüyor? Yorumlarınızı eğer farklı ülkeler seçtiyseniz arkadaşlar bilgileri bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni bilgiler oldukça karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşçakalın.